Var inşallah. Osmi'yi yemek istiyorsunuz. Buyurun yiyin. Osmikle küsüz. Osmikle küsüz. Ya neyse ya. Of. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? Ha, niye küssünüz Osman'la? Uslu uslu oturuyor. Sabah koluma daldı daldı. Sabahları Osman'ın huyudur. Gelir tuvalet masasının üstünden bir şeyleri düşürür. Her sabah. Böylelikle beni uyandırır. Kalkarım ve ona mama veririm. Maması bitmişse mutlaka bunu yapar. Ve genellikle tabii ki sabahları maması bitmiş olur. Okey. Yine bir şeyler düşürdü. Kalktım. Her zamanki gibi mamasını verdim kendisinin. Sonra mamasını yedi, yanıma geldi, yattı. Benim de böyle popom dönük. Seviyorum kendisini. Sen koluma bir dal. Ama böyle düşmanına dalar gibi. Anlatabiliyor muyum? Bir tepem attı. Öyle bir daldı ki şu koluma. Bu kadarını yapmaz yani normalde. Hala sızlıyor kolum. Hem patileriyle hem ağzıyla daldı koluma. Ben de çok kızdım. Kendisine sitemlerimi belirttim. Bağırdım, çağırdım. O zaman bu zaman küsüz. Spora gittim geldim. Akşam kendisiyle konuştum. Hatırlıyor musun dedim. Kolumu gösterdim. Sabah koluma ne yaptığını hatırlıyor musun dedim. Hayvan gibi daldın ya dedim. Eşkıya dedim. Terörist dedim. O da böyle yaptı. Hiç yüzüme bakmadı yani. Hatırlıyor hala. Yediği haltı biliyor. O yüzden küsüz.
Don't you lose sight of what you want.